Sakın yapmayın, bayağı sıkıntı, siyah ekranda kalıyor. Bir çözüm yok. Aç. Windows on bir iken daha az donuyordu bu videolarda. Merhaba. Geçen hafta incelediğimiz şu Windows tablet vardı ya, buna Linux kurmayı deneyeceğiz şimdi. Bu hala bu arada donuyor yani. Güncellemeleri bitti ama donması bitmedi. Şimdi buna Linux Mint kurmayı deneyeceğiz. yirmi iki nokta iki olanını indirelim bakalım. Linux hakkında bir bilgim yok. Hangi sürümü ne için kullanılır onları pek bilmiyorum ben. Yorumlarda bir arkadaş belirtmişti Linux Mint ya da birkaç versiyon daha varmış sanırım. Mint olanını biraz araştırınca kafaya yattı bu benim. Bunu yükleyelim bence. Şu alttaki mirrors'lardan birini indireceğiz. T R olanı varsa onu indirelim. Ah, varmış. Nerede o? Linux Kullanıcıları Derneği. Tamam, bu olsun. Neyi değiştiriyor bilmiyorum ama iki nokta sekiz gigabaytmış. Bunu indirip Rufus'ta flash alacağız. İndi. Küçük zaten boyutu, şöyle dört gigabaytlık bir flash disk yeterli olur diye düşündüm. Şöyle Rufus indirmeniz gerekiyor. I S O'yu seçin diyor. Buradan hemen bu Linux Mint olanı seçiyorum. Neyse, buradan flash diskimi de seçeyim. Zaten tek bu var. dört seçtim. Birden fazla varsa hangisiyse onu seçin. Daha sonra buradan başlat diyeceğim. Şöyle bir uyarı verdi. Önerilen modda kullanalım bunu da. İki tane dosyası da e, Rufus'un kendi içinde yokmuş. İnternetten indirmem gerekiyor diyor. Buna da izin verelim. İnternetten indirsin. Flash diskin içindeki bütün bilgileri yok edeceğim diyor. Yok etsin. Önemli değil o. Tamam, şimdi bu başladı. Bitirsin bakalım. Herhangi bir sorun çıkmadı. Geçelim bilgisayara. Bunu bir kapatalım. Sonra klavyesinden şu BIOS menüsüne ulaşmaya çalışalım bakalım. Kapanmıyor bile. Ben de direkt abandım buradan da. Heh, kapandı sanırım, bakayım. Aynen kapanmış. Klavyesini takalım. Hangi tuş bilmiyorum bu arada, onu bir keşfedeceğiz. İnternette ses kısma ve güç tuşu da diyorlar. Hani tablet gibi. Ama denedim, ses kısma da ses açma da klavyeyi çıkardığım halde girmiyor. Lan E S C'ymiş ya. E S C ile boot menüsüne girebilirsiniz ama ekran yan oldu. Neyse, bunu buradan hallederiz ya. Aa, U S B takmayı unuttuk. Heh. Şimdi bu menüde birazcık karışık gibi gözükebilir ama çok karışık değil. Şuradan böyle yapabiliyor muyum? Yok. Bu burada da donuyormuş ya. Niye burada dondu ki? İnanılmaz bir bilgisayarsın ya. Yeniden başlatalım. Sakin bir şekilde şu boot'a geldik. Burada sizin flash diskiniz şurada gözüküyor. Bakın benimkisi Toshiba. Bunu ilk sıraya taşıyacağız. Lan backspace'e basıyormuşum enter diye. Aynen şöyle enter'e basınca bu gelecek. Flash diskinizi birinci sıraya koyacaksınız. Bakın burada boot option birde flash diskiniz olacak. Bunu bu şekilde kaybet, kaydedeceksiniz. F dörtte kaydedip çıkıyormuş. dörde basıyorum. Yes diyorum. Şimdi bilgisayar flash diskten başlayacak diye umuyorum. Bu Rufus'la ilgili kısımları ben FreeDOS bilgisayara Windows kurduğumuz video var. Orada ayrıntılı şekilde anlattım. Takılırsanız oradan izleyebilirsiniz. Bu kadar uzun sürmesi normal değil bu arada. Bu kısımları hızlı yapması lazım ama tabii bilgisayar yavaş. O yüzden bir mantık kuramıyorum. Her şey olabilir. Olmadı. Şimdi nasıl olacak onu gösteriyorum. Bir süre bunu araştırdım. Biraz BIOS'ta ayar yapmamız gerekiyor. Linux olduğu için BIOS'a giriyoruz. Daha sonra buradan e, chipset kısmına geliyoruz şuradaki.
Bu chipset kısmına girdiğimizde bizim olayımız burada. Buna bastığımızda burada O S Selection diye bir şey var. Bunu Linux'e çevirmemiz gerekiyor. Bu sizde muhtemelen Windows olarak duruyor. Android, Windows yedi falan, M S DOS falan diyor. Windows doksan sekiz kuracaksınız. Kurmadık mı bir anda? Yok. Neyse, bunu Linux'e çevirdiniz. Enter'e bastınız. Bu bir. Daha sonra tekrar E S C'ye basıyorsunuz. Daha sonra Security kısmına geliyoruz. Güvenlik. Burada da alt kısımda şurada Secure Boot yazan yer var. Buraya Enter'e basıyorsunuz. Burada da Secure Boot, yani güvenli boot etme olayı bu aslında. Bu Enable sizde muhtemelen. Bunu Disable yap. Bunu da yaptıktan sonra şimdi bu şekilde F dörde basıyorum. Kaydet deyip çıkıyorum. Ve bu şekilde oluyor. Tabi ekran yine yan oluyor. Onu çözemedim. Neyse, yan kurarız. Sıkıntı yok. Burada şimdi direkt start flash diskten start verip başlatabiliyorsunuz ama biz kuracağız. Klavye çalışmıyor, iyi mi? Bu da çalışmıyor. Yeniden başlatınca oluyormuş. Şimdi yeniden başlattım. Birazcık yazılar küçüldü ama biz O M install olana basıyoruz. Ekran yan dönsün artık. Bunu hep dikey mi kullanacağız biz? Bunun logosu budur herhalde. Ekran böyle çizik çizik oldu ama doğaldır herhalde. Niye böyle oldu? Yan çevirmem gerekiyor. Burada A bir diye logo var. Şeytan ayrıntıda gizli. Neden böyle oldu bu? Neyse, birazcık daha bekleyelim. Işıklar canlanıyor. Yani ekranı falan mı tanımadı? Neden böyle yaptı bunu mu? Şöyle tam görünmüyor sanırım. Çizik çizikti. Çizikler fazlalaştı. Gitgide de fazlalaşıyor. O çizgiler olmaması gerekiyormuş. Onu araştırdım bir süre. Sonunda çözdük. Kurulumda küçük satır bir kod var. Hemen onu göstereyim şimdi. Bu kodu yazdığınızda yani o çizgiler kayboluyor. Normalde böyle bir menü varmış. Rotasyonunu kurduktan sonra düzenleyeceğiz. E, klavyede alt çizgi koyamıyorum. Onu yapamadım şimdilik. Açınca bakacağız ona da. Şuradan Türkçeyi seçmek gerekiyor ama yan dönük olduğu için fareyi kullanmak zor. Burada dil seçeceğiz. Fare takamıyor muyum buna ya ben? Fare takayım. Buradan Türkçeyi bulalım. Devam et dedim. Şurada at falan diyordu ama onu geçtim. Türkçe Q klavye olsun. Burada klavye seçiyoruz. Tamam, buradan da Türkçe Q seçip devam et dedim. Wi-Fi'ye bağlan diyor. Bunu da geçelim. Bağlanmadan devam et diyelim. Sonra bağlarız. Ekranı döndürmek lazım. Commander gibi bir yer var. Oraya bir kodla döndürebiliyorsunuz bu ekranı. Onu da deneyeceğiz. Çoklu ortam ses video çözücülerini kur diyor. Bunu kursun. Lazım olur belki. Şimdi düşünüyor. Kurulum türünü soruyor. Diski sil ve Linux Mint dağılımını kur. Aynen bunu seçelim. Diski silsin. İçinde zaten bir şey yoktu. Koyamadık ki. Emin misin diyor burada da. Buna da devam et diyorum ben. Neredesin diyor. Şuradayım. Adınız diyor. Kendi atsın ya. Oliver Book olsun. Fark etmez ki. Parola. Parola illa girmek zorunda mıyız? A koyayım parolayı da. Kısa parola. E olsun, ne yapalım. Ve dosyalar kopyalanıyor diyor. Burası uzun sürebilir. Burayı hızlandıralım. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Bitti. Şimdi yeniden başlatın diyor. Bir yeniden başlatalım. Bu noktada flash'ı söksek de olur. Şimdi onun ekranını döndürmemiz gerekiyor. Onu çözeceğiz. Linux Mint'e hoş geldiniz. Şimdi öncelikle bir Ee, şunu sökeceğim. Onun klavyesinden hiçbir şey olmuyor. Şu klavyeyi taktım. Ee, Kontrol, Alt ve T tuşuna basarak şöyle command alanını açabiliyorsunuz. Buraya yazmamız gereken ekranı döndürmek için bir kod var. Şu klavyeyi takmam lazım. Burada eşittir koyabiliyordum çünkü. Eşittir'i buradan koyduk. İki noktayı da bu klavyeden koyacağız. Şu şekilde bir kod girdik buraya, tamam mı? Bunu aşağı açıklamalara ben koyarım. Sonra buraya bunu enterledim. Şifreyi soruyor. Burada bir bizim şifremiz. bir mi yaptık? Ne? A yaptık ya, A. Linux default olanı bulmamız gerekiyor. Şurada. Üstten beşinci, alttan ikinci olan splash'tan sonra şu kodu yazacağız. Hemen ben onu da yazayım. Şu şekilde sonuna splash fbcon rotate iki nokta bir. Bunu yazıp Kontrol O ile save yapıyormuşuz. C T R L O. Sonra Enter'e basıyoruz. Sonra Kontrol X ile çıkıyoruz. Kontrol O ile kaydettik. Nereye kaydedeceğiniz dedi. Default olan yere Enter'e bastınız. Oraya kaydoldu. Kontrol X ile çıktık. Yine şu. Sonra bunu yazdık. Sudo update group. Sonra da sudo reboot yazacağız. Update dedikten sonra şöyle bir şeyleri değiştirdi. Hmm, sudo reboot yapıp Enter'e bastım. Gitti. Bakalım şimdi inşallah düz bir şekilde açılır da normal döneriz. Başım döndü yan yan kullanmaktan. Düzelmedi ya. Ya Windows'ta böyle Ctrl Shift ile ben bunun yönünü değiştirebiliyordum. Böyle olmuyor mu bu? Ekran ayarı falan vardır belki ya. Yatay. Şöyle yapayım. Bozuldu mu lan? on beş saniye sonra değişiklikleri geri alıyorum falan diyordur inşallah. Eh, iyi diyormuş. Dikey sol diyeyim. Şöyle uygulayayım bir de. Sağ denedik. Sol deneyelim. Bu da olmadı. Dikey ters desem, hı, her şey ters döndü lan. Bu sefer de şöyle döndü. Hiçbir şekilde olmuyor. Şöyle dikey olarak kullanılacak artık. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Klavyeyi de kucağıma alacağım artık. Sürücü yöneticisi diyor. Bu önemli olabilir. Arayüz bir hızlı. Ee, en azından her şey için beklemiyorum. A'da bağlandık. Şuradan sürücü yöneticisi diyelim. Sürücüleri otomatik yükleyecek herhalde, anlamadım. Tamam, ek sürücüye ihtiyaç yokmuş. Öyle söyledi kendisi. Çoklu ortam çözücüleri diyor. Bunu yüklesin. Video falan. Belki internetten bir şeyler izlemek için lazım olabilir. Şöyle yapsam. Yatay diyor. Bunu zaten yatay olarak algılıyor. Bu şekilde. Dikey dersem bayılıyor. Olmuyor bu. Buna da güncelleme geldi ya. Elime attığıma güncelleme geliyor. Güncelleme bitti. Ekran döndürme olayını tekrar deneyeceğim. Bu olmadı ya. Farklı bir şey deneyelim.
Olmuyor maalesef. Left'e çevirdim. Normal olarak böyle gözüküyor. Siyah ekran oldu. Hani geri çevirmek için ekstra uğraştım. Buraya bu kodu görmeden yazıp normale çevirmek için. Sakın yapmayın. Bayağı sıkıntı. Siyah ekranda kalıyor. Reset verirdik. Formatlardık. Sıkıntı değil de uğraştırır. Bu şekilde kullanacağız. Her yolu denedim. Bir çözüm yok. Bir çözüm bulursam gelecekte bunu size bildiririm. Ama şimdilik dik olarak inceleyelim. Yani böyle kullanacağız. Dikey ekran olması da bir yandan iyi gibi bir yandan kötü gibi. Biz işe yarayacak mı yaramayacak mı ona bakalım. Açıkça bayağı hızlı şu an kullanılabiliyor. Buna Chrome iniyor mu? Ona bakalım ilk önce. Linux açan olanını indireceğiz artık. Çalışık değilim de. Güzel oldu ya. Hızlandı bayağı. Ekranı dik ama yani bilmiyorum ki. P D F falan okumak için galiba dik ekran daha iyidir. Benim kendimi avutma şekli. İşe yaraması lazım. Bir şekilde kullanmak lazım bunu. Kurulumu çok zor ya. O Intel grafik ayarı var ya, çok bozdu bizi. O bayağı uğraştırdı. Sabahtan beri buna uğraşıyorum ya. Chrome Linux Team paketi kurun dedim. Her işte de bir şifre istiyorsun be. Kurulum başarılı oldu dedi. Bravo. Şöyle sürüklesem bıraksam gelmiyor mu buraya? Sağ tıklayıp masa üstüne ekle demeniz gerekiyormuş. Bilenler biliyordur da ben bilmiyorum. İlk defa kullandığım için her keşfettiğimi söyleme ihtiyacı duyuyorum. Varsayılan tarayıcı olsun. Hemen buraya önceki deneyi yapıyoruz. Ne yazdıydık oraya biz? Hücreler, P D F. Ü falan basmıyor galiba. İngilizce karakterlere göre kullanacaksınız artık. Bakın şu an açıyor. Aç. Aç be. Tamam, açtı. Ama yani diğerine göre daha hızlı gibi. Yani şu an aşağı indiriyorum yavaş yavaş. Dokunmatik çalışmıyor. Yani şöyle yavaş yavaş okursunuz herhalde ya. Şöyle aşağı inelim. Şöyle yukarı çıkalım. Yani biraz takılıyor. Film izleyebiliyor muyuz? Hemen YouTube. Bir şeyler bakalım. Şu an görüyorsunuz YouTube arayüzünü yüklemeye çalışırken çatlıyor biraz. Videoyu da gördüğünüz gibi oynatıyor bu arada bu şekilde. Windows on bir iken daha az donuyordu bu videolarda. Ve video şu an yedi yüz yirmi p'deyken böyle. Neyse, gördüğünüz gibi videoyu öyle ahım şahım oynatamadı ki ses çıkmadığı için video oynatmasının bir olayı yok. P D F deseniz yani arayüz hızlandı. Bunu artı haneye yazabiliriz. Geri her şeyi patladı ama niye buna beş bin lira veresiniz ki? Bu da olmadı. Belki isterseniz buna Android sistem yüklemeyi deneyebiliriz. BIOS'ta o ayarda vardı ya Android. Belki de Android tablet olarak kullanılır. Bilmiyorum ama beni bayağı yordu. Herhangi birinin o kadar uğraşıp böyle bir sonuca varması çok iyi olmaz. Ben sizin yerinize denedim. Pek memnun kalmadım. Mint olmuyor en azından. Yorumda arkadaşlar farklı seçenekleri de sunmuşlar. Ben pek bir şey değişeceğini düşünmediğim için onları denemeyeceğim. Sabahtan beri her yerde komut arıyorum yani. Hangi komut varsa bütün komutları denedim. Denediğim komutların hepsini de aşağı kısma yazarım. Ne için kullandığımı da yazarım. Meraklıysanız siz de deneyin. Bir çözüm bulabilirsiniz. Belki çözüm bulursanız onu da paylaşırsanız seviniriz. Bir süre daha araştıracağım ama isterseniz Android bir şey de kurarız buna. Belki tablet gibi kullanılmasında bir problem olmaz. Intel H D grafik var içinde. Linux'ta uyumsuzmuş o. O yüzden çatlıyor belki de. Yani uyumsuz olduğu için komutla birkaç özelliğini kapattı.
Videolar o yüzden kasıyor da olabilir. Emin değilim. Görüşürüz.